Dayıyla konuşurken
Hı.
en azından birbirimize ne dediysek onu yapalım.
Ya lüzum yok, lüzum yok. Ha.
Ben böyle hani kafa karışıklığında çalışamıyorum.
Ya öyle olmaz. Sen çok sıkı adamsın.
Ondan sonra sana yanlış, birine yanlış yapmak, hatta yanlış, şöyle birine yanlış yapıldığı imajı beni rencide eder.
Yok ya yanlış değil. Bak bak. Sen dedin ya oraya da bakacağım dedin.
Ben hemen sana söyleyeyim abi. Bak hemen özetliyorum.
Hı.
İç tarafta o ağaçların içerisi, orayı kazacağız.
Hı.
Oradaki boru tabanda zaten çökmesi çökmüş gibi duruyor.
Ya boş ver bana anlatma bana.
Ama anlatayım mı?
Dört dörtlük iş istiyorum ben senden.
Bak dört dörtlüğü sana şöyle söyleyeceğim abi.
Hı.
Orayı, o boruyu kaldıracağız. Dışarıdan bir metre daha kazacağız.
Hı.
Orayı açacağız. O boruyu kaldıracağız. Yeniden boru koyacağız oraya.
Hı.
Ondan sonra diyeceksin ki sen bana benim işim halloldu mu? Ben bundan sonra bu sorunla yaşayacak mıyım diyeceksin.
Hı.
Ben de diyeceğim ki abi ben şimdi burayı açtım ya. Bu tarafı zaten sıfırlıyorum. Aşağı tarafı.
Hı.
Yukarı tarafı da kamerayla bakacağım.
Bir çukur mu kazmak lazım oraya? Bir şey mi lazım sen?
Abi orayı açacağım hep işte.
Şuraya sıkmak için, hortumu koymak için, şey yapmak için.
Orayla hortumla, ha onu mu diyorsun?
Hı hı. Bir çukur.
Şöyle şöyle burayı yaparsak daha orayla ilgili bir işimiz kalmıyor.
Hı. Kalmıyor.
Çünkü buranın önü gitmiyor senin.
Hı.
Kaç yıllık bina burası?
24, 23.
24 yıllık sana sorun çıkamadı geçen seneye kadar değil mi?
Hı. Tabii tabii.
İşte o orası köklenmiş. Şimdi diyorum ki ben de eğer o benim açtığım yer kökü ben sıfırlayacağım. Yani binayı boruyu sıfırlayacağım.
Evet, tabii.
Orada kök sıkıntı.
Ondan sonra sıkıntı olmaz.
Ama nerede sıkıntı olmaz? Ben burayı göremiyorum.
Buraya da gör. Onu da yap.
Kamera geçmiyor.
He?
Kamera geçmiyor.
Nasıl yapacaksın orayı?
Açacağım.
Peki yarın burada tıkanırsa ne olacak?
Konuş. Abi ama bir az bir bak hemen izah edeceğim bak.
Hı.
Ben orayı temizleyeceğim. Borusunu orayı açacağım.
Hı. Hı.
Şimdi konuştuğum yer bura oldu ya. Ben konuştuğum boruyu...
Hı. Konuştuğum yer bura değil. Bütün bu tuvaletten aşağı gelen şey.
Abi bak şöyle anlatamıyorum bak.
Hı.
Diyorum ki ben gördüğüm yere fiyat veririm. Bu gördüğüm yer duvardan bir metre bu tarafına kadar fiyatı veririm.
Hı.
Yapacağım iş belli. Ama bir anlatayım abi.
Hı.
Bu tarafı ben göremiyorum. Tamam göreyim. Orayı da açayım ama oranın fiyatı da ayrı olacak. Ben orayı görmediğime ne işlem yapacağım bilemem ki.
Ha, iki fiyat istiyorsun.
Abi iki fiyat istemiyorum. İş nereye kadar götürürse, ha bana dersen ki ben bundan sonra problem istemiyorum dersen benim komple burayı yeniden açıp yapmam lazım. Ama ona da gerek var mı?
Bilmiyorum.
O ben de göremiyorum onu.
Hı.
Bunu öyle yapacağız. Yani her yerde böyle yapılır bu. Yok komple bir hattı.
Yarın orada tıkanır. Gel bir daha seni ikide bir rahatsız ederim.
Abi şöyle burayı açtık ya.
Hı.
Kamerayla baktık.
Hı.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Gözükmüyor.
Boru temiz. Ben diyeceğim ki abi benim işim bitti. Hesabım kapandı. Sizin bir sıkıntınız yok. Bundan sonra size bir tıkanıklık olunca buna garanti veriyorum. Bir. İkinci versiyona geçiyorum abi. Orayı açtım.
Hı.
Boruyu değiştireceğim için açtım artık şeyi de gönderebiliyorum kamerayı. Diyeceğim ki abi ben kamerayı göndereyim ama şu 10, 15. metrede ufak bir ot birikmeleri var.
Hı.
Bunu makineyle alırız. Bunun fiyatı şöyle az olur, küçük olur. Ya da dedim ki abi şurada 5-6 metrelik bir alan daha var ya da şurada bir yer daha var.
Hı. Hı.
Orada da bir kırık mırık yoksa, bak kırık varsa boru değiştireceğiz. Kırık yok, ot varsa onu yolduruyoruz.
Evet. Tamam.
Durum böyle abi.
Varmış gibi düşün.
Onu bilemek ki ne kadar olduğunu bilemiyorum. Şöyle abi bak, çok yanlış bak şöyle yok yok şöyle sen ben şimdi burayı mecbur açacağız.
İşte bil ki ondan sonra konuşalım. Yarın öbür gün ayrı ayrı problemler çıkartırsan bana olur mu?
Bu teşhisi koymak için bunu yapacağız. Bundan sonraki aşamayı da bak bundan sonraki aşamayı da ondan sonra net artık tamamına yönelik bir şey konuşacağız. Burayı yapmadan oraya bir şey diyemek. Durum böyle abi.
O zaman bunu ne yapacaksın bana?
O şey yapacağım abi, daha onu yapamam. Orası kazılmıyor bile. Oraya kepçe de girmez. Oraya adam bile çalışmaz orada. Ben çalışıp yapacağım sana.
Ya ne yapacaksın? Fiyat söyle bana. Sen boş ver.
Dediğin fiyat o abi.
Ben de esnafım. Yok bir pazarlık sünnettir ya. Mübarek adam ya. Sen böyle yapma bana. Kurban olayım sana.
Yok abi ben
Heh, bak temiz insansın. Yapma. İsim neydi?
eyvallah sana ben sana dedim ki bak abi ben seninle konuşursam bu işi yapamam dedim.
Başta. İsim neydi? İpek isim neydi?
Hakan.
Hakan'cığım. Pazarlık sünnet.
Sen niye kendini yoruyorsun abi?
Yok pazarlık sünnettir. Sen kendini yormaya lüzum yok. Kendin yapacaksın. Emeğin başı üstte yerin var.
Tamam abi.
Emektir bu.
Ben senden bir şey rica abi.
Bir şey rica ediyorum bana. Bir söyle bir şey.
Ben o fiyatı diyeceğim abi. Vallahi ister yaptır ister yaptırma. Peşin söylüyorum. Ben yoruluyorum çünkü. Sana laf anlatıyor sen anlamıyorsun beni.
Yok yok. Anlamıyorum değil.
He.
Sen katı davranıyorsun.
Yok o.
Bak geçen sefer ne verdim ben sana?
Sen 2 dedin. Abilerle konuştuk 9 aldık. Ben he.
9 lira mı aldın?
Ama oranın hiç ikilik hakkı öyle bir yani teklif etmem, ben bırakıp gidiyordum.
Ha, bilmiyorum ha.
Bir kuruş da para almayacaktım. Hakkında haram olsun diyecektim, çıkacaktım.
<laughs> Peki bunu geçen sefer gibi yapalım.
O 17.
9 bin lira vereyim.
Yok yok abi.
10 vereyim hadi gel.
Yok abi.
Yok.